Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin tavsiye buyurdukları zikir. Ebu Derda radıyallahu teala anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Her kim sabah kalktığında ve akşama erdiğinde yedi defa
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Allah büyük arşın Rabbidir derse Allahü Teala onun hem dinine hem de dünyasına yeter.